Şöyle sohbet tadında. Ama yan koy, yan koy.
Yan koyarsak çok alçalacak ama.
Yan koyarsan düşüyor mu? Evet. Tamam. Kim koyabiliyor mu biraz daha? Bu da havaya yarısı havada ama. Sanki yamuk gibi amına koyayım. Şöyle biraz. Açılışı burada mı yapıyor?
Sponsorundayız.
Nerede yapacağız açılışı amına? Oradan
Burada yaparız yani. Bilmiyorum nerede yapacağız.
ne bileyim. <laughs>
Işıklarını orada yapabiliriz belki.
Ben orada çok kalabalık. <laughs> Ya gece bir şeyler yapamadım.
Yok lan akşam.
Oğlum bir de nereden aldık bunu amına koyayım?
Ananı sikeyim. Haritalardan bakmamız <laughs> lazım.
Dönüşte bakarız ya.
Amına koyayım video boyunca nasıl söyleyeceğiz adamı?
Ama o da doğru. Dur bakıyoruz.
Bakayım mı ben?
Hazırlık yapıyoruz arkadaşlar.
Prodüksiyon yok diyenlerin götünü.
Ben amına koyayım benden de şey yapacağız kanka.
Haritalardan gireceğiz bakacağız işte amına.
10 dakika keseceğiz ama benim haritaya girmem süre. Oo.
Daha gideceksin sola ya.
Kalabalık bölge ne amına? Gel gidelim kanka. <laughs>
Kanka sen direkt Marmara'ya yazsana Pendik Marmara'ya.
Bir dakika. Mesela bulmam lazım abi.
Kanka tersane Tuzla'da amına. Sola git sola.
Oğlum biz nerede? Ben anlamadım. Bir değişik ya.
Bak İsmail. Tamam lan İsmail de şuraya bak. Orada ayarlarız. Ya kötü koku geliyor da umarım hamburgerden <laughs> gelmiyordur amına. Kalabalık bölge ne ananı sikeyim sen.
Kanka gidelim onu dedim işte amına. 29 Ekim olmasın.
Ben hiçbir şey anlamıyorum ya.
Kanka ben çok normalde bulurum mu amına koyayım? <laughs> Her yer aynı gibi geliyor. Bir dakika Medipol Üniversitesi.
Bak dur. Al tamam.
Bir dakika hastane vardı oğlum şurada. Hastanenin bayağı sağında amına. Şuraya falan gidiyor. Bir dakika alt geçiş falan var mı? Aa metro girişi.
Kanka şu. Dur lan şu.
Şöyle şurası kanka.
Kanka dur bak şurayı. Şura zaten şey kanka.
Anlamam <laughs> nereye gittim amına.
Kanka Aydın Taner ananı sikeyim seni <laughs> buradan kuaförmüş kendisi.
Ya da hatırlıyorum da bilmiyorum.
Kanka şurada falan olması lazım. Amına koyayım haritada yazmıyor herhalde ya. Küçük esnaf ya.
Oğlum nerede yine amına koyayım basın.
He?
Aa kral vuruyor. Tamam nokta atışı bulduk amına.
Kral Burger. Vallahi. Bak dedim sana orada.
Oğlum sen biraz gel sağa gel, sola gel.
Tamam. <laughs> Sağa.
Sağ, sola git. <laughs> Nereye gider oğlum?
Kral Burger. Tamam.
Kral vuruyor amına koyayım seni.
Amına koyayım Aydın Taner üstteymiş. Aydın Taner göt deliğini sikeyim seni ya. Tamam. Kral Burger. Sağdan aldık değil mi? Ananı sikeyim.
Sağ sağ ya. Şuradan amına araba geliyor doğru çocukları.
Sağ sağ sağ. Sağ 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 aynen. Tamam.
Evet şimdi tam teslim.
Alın. Arkadaşlar Kral Burger'den kanka koku bayağı sıkıntılı.
Aynen bir koku da bir sıkıntı var ha. Kanka koku inanılmaz sıkıntı. Bok gibi amına koyayım kanka.
İğrenç kokuyor.
Kanka koku inanılmaz sıkıntı. Bok gibi amına koyayım kanka. İnanılmaz sıkıntılı bir koku var kanka.
Deme ya. Ben ananı avradını sikeyim.
Gel sen burada aldın. Kötü olan yer burada değil amına koyayım değil mi?
<laughs> Yok kanka ama bura daha kötüymüş, onu öğrenmiş olduk.
Sen burada almadın mı amına koyayım?
Kanka buradan geçen yıl aldım işte amına koyayım.
Anladım geçen yılla kanka.
Amına koyayım başka yer yok.
<laughs> Sen hani hiç yememiştin ama. Sen değil miydin o? Ahmet miydi ama?
Ahmet o amına koyayım.
Ahmet amına koyayım senin de.
Ya bu koku ne amına koyayım ya.
Ananı sikeyim kanka, o kadar kötü kokuyor ki.
<laughs> Koku bir şey mi?
Orada çocuklar eşek sikip eşek sikip.
<laughs> Kanka harbiden eşek boku kokuyor amına koyayım. Söylemeyeyim söylemeyeyim dedim ama bıçak kemiğe dayandı ama.
Ananı sikeyim ya.
Ya kağıttan dolayı kokuyor olabilir ya.
Kanka ben zurna söylüyorum amına koyayım. Bizim zurnacı var ya, bok gibi kokuyor kartonu kanka. Midem bulanıyor yerken de tadı güzel. Koklamadan yemeye çalışıyorum.
<laughs> Allah'ım lütfen hamburger kokma.
Kanka çok kötü kokuyor.
<laughs> Kanka ananı sikeyim ya.
İğrenç kokuyor.
Kral Burger ananı götünü.
Ben bir de 3 tane almayı düşünüyordum dedim ama kanka güvenemedim.
Allah korumuş amına.
Mekana güvenemedim kanka.
Başka yerde bilmiyorum ki amına.
<laughs> Ananı sikeyim kanka. Rezalet kokuyor amına koyayım.
Kanka ayak kokuyor ya amına koyayım ya.
Harbiden ama böyle hiç çıkanmamış amına koyayım.
Kanka Yusuf'un ayağı koksa böyle kokar amına koyayım bak direkt nokta atışı.
Ya kanka bu ananı sikeyim ha. Rezalet kokuyor ya. Korktum ama.
Köpeğe <laughs> arkadaşlar bugün köpeklere besledik.
Aynen koklamadan ananı sikeyim.
Çok korkuyorum ya.
Burnumu harbi koklamadan ısırıp ısırıp bitirmeye çalışıyorum.
Allah'ım.
Ha Allah çarpsın sayıyorum ama.
Ananı sikeyim, bu ne?
Kanka vallahi ayak kokuyor bu ya.
<laughs> Amına koyduklarım aya basarak tost yapmışlar kanka. Hayır dur. Ananı sikeyim korktum ama. Koklamadan inceyi.
Ne biraz. Dışı kötü, içi biraz toparlıyor. Islak hamburger.
Beyine de benziyor kanka. Ben beyin dedim.
<laughs> Islak hamburger değil ama kanka bu ya.
Kanka benim o Üsküdar'dayım. Bundan daha beter amına koyayım. <laughs> Sen hesabı.
<laughs> Ona kokuyor amına koyayım ya.
O kokmuyor ama yani. Çok tatlı lan.
<laughs> Kanka kokusu rezalet amına koyayım ya. Kanka bu kadar kötü yapamaz. Altı kuru amına nasıl ıslak hamburger bu?
Nasıl ayar? Harbi 2 saat bekledik bir de amına koyayım. Ben beklentim çok yükseldi benim ya.
<laughs> Ananı sikeyim. Ne düşündüm amına koyayım? Kanka ben harbi adam orada yeni falan yaptı bir orospu çocuğu ya.
Ben de çok heyecanlandım amına koyayım. O küçük piç sordu ya bize. Ben orada anladım bir yarrak olduğunu. Peçeteci gibi bir çocuk siparişimizi aldı amına koyayım.
Burak olabilir.
<laughs> Ya ortama bak amına. Ya dışarıda <laughs> amına sikeyim ya.
<laughs> Ananı sikeyim koptu. Ben kameraya <laughs> kendime bakıyorum amına koyayım.
Abi ayak kokuyor bu ya.
Orada <laughs> çok garip ama. Ya YouTube'da böyle video olabilir mi? <laughs> Çok ilginç kanka, anladın mı?
Ya Eren Karayılan bile bu şeye düşmemiştir ama.
Yok en deep Turkish Web vardı amına koyayım.
Onunki bile daha iyi ama.
Onlardan böyle daha sıkıntı ya. Hani bu Tunca Arslan falan var ya.
He.
Onların videoları normal, Allah çarpsın normal.
5000 aboneye direkt öyle bir video çekeriz ama koyayım var ya. Harry Potter çekeriz ama.
Amına bile koyarım 5000 abone.
Evet kanka.
5000 abone de okulu bırakıyorum amına koyayım. <laughs> Bir tane elmamı yiyeyim bir dakika.
Konuşacağım.
Merhaba. Elmamı yiyeyim konuşacağım.
<laughs> Oraya koyarım. Güzel bir şey yaşarsa.
Şaka yapamıyorum, aklıma gelmiyor. Beynim üşüdü amına.
<laughs> Hamburgerden olabilir amına.
Çat çat yiyoruz, 3 dakikada çekiyor.
<laughs> O kadar küçüktü bir de. Mısır da harbi çok pahalı.
Abi soğumuş değil mi böyle amına koyayım ya?
Anlamadım ki bir sik ya.
Lan ıslak hamburgerin hepsi ıslak olur. Amına koyayım içi kuru, dışı kuru. <laughs> Neresi ıslak amına koyayım? Ketçap olmasa Allah çarpsın kuru ekmek yiyorum sanki.
Ketçap da değil ki amına koyayım.
Harbi evet boşalmışlar.
Ya bu daha kötü, daha az önceki daha iyi amına koyayım. <laughs> Ya da bekledikçe mi kötüleşiyor anlamadım.
Orada yiyecektik amına koyayım ya.
Harbi yalnız. Ezanlar şahit bok gibi arkadaşlar. Köpeğe versek atmaz. Ama siz köpeğe atsak yemez. <laughs>
Köpekte de bir sıkıntı var amına koyayım. Amına koyayım orası çocuklarına bak. Yarısında ekmek et yok amına koyayım. Bilmem.
Sağlığımızla oynuyorlar arkadaşlar.
Islak mendil var mı amına koyayım? Kuru mendil koymuş orospu çocuklarına bak. Var mı?
Özür dileriz kral. Ananı sikeyim ya. 2 saat isim aradık amına koyayım. Amına koyayım. Doğru info yok ama. Götünü sikeyim.
Yine Ahmet koyacağım ya. <laughs> Ondan 2-3 yıl önce yedim mesela bir mi? Tamam neyse hatırlamıyorum ama.
Açılışı böyle yapmasaydın iyiydi abi.
Ya hiç hatırladığım gibi ya değilmiş ama bok gibi yedim şey. Çöplere bak anasını siktir ama.
Harbi iki şey yedik amına.
<laughs> İki tane koymuş orası çocukları ya. 3 tane.
Ben çok aşırı susadım kanka. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum.
<laughs>
4 tane koymuşlar lan.
2 tane koymuşlar. <laughs> Orası çocukları.
Koymamış orospu çocukları. Gittik o kadar kokoreççiye gittik, şeye gittik. Gidecek bu video 1000 izlenecek amına koyayım ya.
Harbi amına koyayım ya.
Mal gibi iş oluyor.
<laughs> En kötü video amına koyayım kanka ya. Ama bir ilk ve tek ama bankta video çeken insanlar yani kaç tane insan? Bana bunu söyleyin ama.
Adam videoyu görecek 3 dakika iyi kanala bakayım diyecek, geri kalan her şey 50 dakika amına.
<laughs> Mr. Beast videolar falan bak adam amına koyayım <laughs> 500 bin dolar falan biz amına
<laughs> Amına koyayım bizim yaptığımız, bizim hayal paramız 1000 lira zaten amına koyayım. Az önce kupon yaptım 1091 alıyorum amına koyayım.
Yani hasta da oldum. O soğukta üşütmeyen üşütmüş. <laughs> Ananı sikeyim.
Benim o.
Soğukta amına koyayım kanka, bir dakika cümle kuramıyorum ama. Bir saniye. <clears throat>
Ya peçeten nasıl bok gibi olabilir amına koyayım?
Soğukta
Ağzıma yapışıyor şeyleri.
amına koyayım ya. Hamburger amına koyayım daha kuru. Kuru peçete de var burada.
Süper olur ya. Amına koyayım bak bak. Bak bak. İşe bak. Bütün şeyi bunda harcamış zaten.
Harbi orası şöyle bu kadar et koysan amına koyayım öveceğiz seni. Et de et değil de amına koyayım.
Islat amına koyayım ona da okey.
Harbi su çeşmeden su koysa amına koyayım vallahi daha güzel olacak kanka ya.
Harbiden.
Orospu evladı neyi de yapıyorsun amına koyayım bu kadar kötü olabiliyor ya.
Bence ileride şey olur. Hamburgeri direkt verirler. Sosunu ayrı verirler. Kendin ıslat amına.
Ay ben amına koyayım şuradan Migros'tan alsaydık kanka su dökseydik üzerine daha güzel olurdu yemin ediyorum.
Evet, sıcak olsa bile süper olur.
Bu da sıcak değil ki amına koyayım.
Sıcak değildi de ne bileyim ama.
Yani su da yok sıcak değil ne yaramıyor amına koyayım.
<laughs> Evet.
Hamburger ıslak değil ki kanka. Ya hamburger amına koyayım ver daha iyi o zaman. Bir de ıslak hamburger de daha ucuz oluyor. Hamburger verse daha fazla kâr eder. Üzücü işte.
Yine göte girdi ya.
<laughs> Harbi ama.
Dönüp dolaş bir giriyor amına.
Niye 90 hiç de doymadım biliyor musun? Vallahi çubuk kraker yesem daha fazla doyar. Allah'tan 3 tane almamış. 3 tane alsak çok üzülürdüm kanka.
Kanka evet. Bizim şu ana kadar gittiğimiz ve en mantıklı yer neresiydi en memnun kaldığımız amına koyayım?
Sushi.
Sushi'nin anasını... Bir şey bunu yemin ediyorum bu daha iyi.
<laughs>
Sushi'nin anasını sikeyim kanka.
Kanka sushi. Bak o sushi'yi kim buldu? Onun anasını bağlayıp yani anasını tokatlaya tokatlaya sikeyim kanka. Böyle bir şey yok.
Ben sırf o gün hırstan 20 tane metrobüs Japon pornosu.
<laughs> Tecavüz şart. Tecavüz <laughs>
Buraları keseceğiz arkadaşlar.
Ananı sikeyim kanal gitti amına koyayım.
<laughs> Daha kazalı adamlar siktir et ya.
<laughs> Amına koyayım ben söyleyecektim. O soğukta üşütmüyorsunuz diyen doktorların hepsini amına koyayım ben. Her hafta amına koyayım bir yerim ağrıyor eve gidince kanka.
Kim diyor amına koyayım üşütmüyorsunuz ya?
Ya o doktorlar diyor ben daha bugün izledim onu.
Vay orospu çocuklar. Bana rapor vermedi arkadaşlar piçler. Okula gitmeyecek.
Haksızlık olmamak için. Amına koyayım.
Cidden nereydi oğlum en memnun kaldığımız yer? Kokoreç miydi? Midye.
Nereye gittik amına koyayım?
Kokoreç midyeye gittik.
İlkinde nereye gittik? Zurna olabilir.
Yok lan ilk şeydi ama sushi'ydi işte. Sushi değil miydi?
Hayır zurna ilk gittik demem. Memnun anlamı.
Ha en memnun kaldım.
İlk sushi değildi ya. Sushi miydi ilk?
Oğlum ilk neydi lan?
İlk sushi ise anasını sikeyim öyle seri film kanka.
Bakak YouTube'dan ona.
<laughs>
Böyle kötü bir başlangıç olamaz harbiden.
Telefonu hissetmiyorum. O kadar soğuk ki amına koyayım kanka.
Allah'ım yarabbim. Köpek aynı biz Allah çarpsın ya. Mal mal dolanıyor burada amına. Keşke bir su mu alsaydık ya. Nasıl su var. İlk yüklenenlere.
Eşi orası çocuğu eşi.
Ananı sikeyim Eşo harbiden.
Unuttuk eşeği unuttuk.
Nasıl unuturuz ya?
Eşo senin ananı sikeyim bak buradan. Eşo harbi ananı sikeyim. Çok kötü. Eşo çok kötü amına koyayım.
Eşo sonra sushi amına koyayım.
Eşo sonra sushi.
Şeye bak. Arka arkaya gelene bak. Bizi YouTube'u bırakmanın eşiğinden dönmüşüz harbiden. Ondan sonraki iyi olması lazım ya.
3 Kaan'la gittiğimiz acılı ve işte Zurna Ahmet'le.
Kokoreç kokoreç aynen. Aynen.
Oğlum Kaan bir kez gelmiş amına koyayım.
Ahmet de iki kez gelmiş. <laughs>
Yok oğlum Ahmet değil. <laughs> 5 tane seri var nasıl iki seri?
Ne bileyim.
3 değil mi amına? Ya aradaki farka bak amına. <laughs> Yok kanka ne ikisi amına koyayım. Bununla geldi, bununla geldi, bununla. 3 tane gelmiş yani.
İyi.
Oğlum biz 5 bölüm çekmedik mi amına koyayım?
Kaç? Yok ama geliyor 5 geliyor. <laughs>
Ben 5 diye hatırlıyorum amına. 5 kaldırıldı mı ne oldu amına koyayım?
Ananı sikeyim abi. Biz en son ne yedik?
Ay Allah. En son zurna yedik zurna.
En son o 200.
Siktir. Burak'ın editi var bir de o da 400 lira.
Aynen o bayağı iyi.
En çok izlenen geldi ve hala Ahmet'in götüne benim geldi. Sucu Ahmet abi de çok iyi. Onu da izlemenizi öyle. Buraya koyuyorum. Hiçbir şey olmuyor ya bir de o çok komik. Ahmet sadece su taşıyor amına koyayım.
Şey alta şey yazsaydın.
<laughs> Enayi Ahmet su taşıyor.
<laughs>
<laughs> Ben burada Eren'e de amına koyayım çantayı verdim kanka. Mangalda Kaan'a mı ne kitlemiştim ben, hiçbir şey olmadan gidiyorum kanka burada ya. Bir ekmek var elimde kanka. 3 tane mi ne? <laughs> Eren ölecek amına koyayım, çantası 30 kilo, Eren zaten 40 kilo kanka. Bu edit de çok ilginç ya.
Ay ananı sikeyim.
Ana ya umarım biri bulmaz amına koyayım kanka.
Keşke o Aydos'la video çekseydik. Amına koyayım.
Onları yükleyebilirim de nasıl o Aydos'taki video anasını sikeyim kanka.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Amına koyayım var ya.
Fenaydı.
Şu an 10.000 abonemiz <laughs> falan vardı ama.
Harbi onu bir öyle Insta'da falan paylaşacak anasını sikerdim kanka.
Harbiden.
Aboneleri falan.
Arkadaşlar hep birlikte kurt siktik Aydos'la. Anımız bu yani.
Kurt bizi sikti amına koyayım, kim kurt sikiyor kanka.
Yok yok şey beklentileri yükselsin ama.
<laughs>
Ulan o yorum atan abi umarım izliyorsunuz. Götünü sikeyim.
Harbi.
<laughs>
<laughs> Orası çocuğu diyor ki mikrofon alacağım. Anasını siktim. Sanki 20 izleniyor video amına koyayım, mikrofon alacağım amına.
Amına koyayım abonelere şeye bak ama abonelerle alakaya bak ama.
Amına koyayım.
O yorum atan ananı sikersin.
<laughs> Amına kodumun evladı ya.
Adam polis polis çıkıyor, adamını sikiyor sonra değil mi amına koyayım?
Oh. <laughs> Yok orospu çocuğu video atmış ki 3 tane salak gerizekalı diye.
<laughs>
Mal amına koyayım. Mikrofon daha iyi olur diyor. Ya harbi sikeceğim kafanı.
Geri zekalı. Konsept kardeş, konsept.
Amına koyayım.
Çıkın şu dar kafalılığınızdan.
Ya biz istesek 500 bin veremez mi şimdi birine ya?
Yani mal mısınız ya?
Migros'ta kalacak altı üstü 200 bin doları.
Biz abonelerle yaşam standartını aynı tutmak için yapıyoruz bunları.
Aynen abi, biz halk adamıyız.
Aynen biz halk adamıyız. <laughs>
O bizim iç meselemizdir.
Puanım 5,5 arkadaşlar.
Benim puanım daha düşük ya. Ya ıslak hamburger.
Ben onun ismine verdim. Islak hamburgerin ismine 5,5.
Hayır oğlum, ıslak hamburger bazında mı puanlıyoruz yoksa yemek olarak mı puanlıyoruz?
Islak hamburger bazında puanlayak. Çünkü yemek olarak puanlarsak anasını sikerim.
Ama yemek olarak hayır, bence tam tersi amına koyayım. Yemek olarak puanlarsak yani yemekler sushi'ye mesela. Sushi'ye göre kaç amına koyayım?
Kanka sushi 3 ise bu al. 5,5'tur kanka.
Sushi 3 değil bu. Sushi'ye 3 verin, anasını götünden sileyim. Ben de vermiş olabilirim ama.
Kanka ben hatırlıyorum <laughs> 2-3 falan verdik amına.
<laughs> Oğlum birini amına koyayım sushi'ye 3 vermiş.
Bir verdik mi lan? Şırdana verdik mi acaba bir ya? Çok.
Oğlum verdiysek sushi'ye ver.
Yok şırdana 5 falan vermişiz.
Bence şırdan'a 3 verdik.
Oğlum çok vermişiz ya.
3 verdik ya.
Baştan mı puanlama? <laughs> Bütün seriler baştan puanlama.
Remaster. Neydi amına? İngilizce'de
Ne? Ne diyorsun?
ya yeniden oyunu falan yeniden yapıyorlar. Remastered mı? Ne diyordu amına koyayım?
Restart mı diyorsun?
Yok amına koyayım.
<laughs> Ne diyorsun amına koyayım?
Ya oyunu bir daha baştan çıkarınca yeni versiyonunu yapınca.
<laughs> O oyunu baştan çıkar.
<laughs> Yani sohbetine yarak kürek bir yere gidiyor amına koyayım ya. Ya biz ne konuşuyorduk? Puanım yemek bazında bütün yemeklere bakılınca puanım
Ver artık amına koyayım.
<laughs> bir reklam veriyor amına koyayım.
<laughs>
Araya reklam sokuyor. Puanım <laughs>
Araya şeyi neyse sürpriz olacak.
araya yarram sokacağım. <laughs> Ay puanım amına koyayım 5 amına. 5 puanım 5.
Şarj bitseydi keşke tam orada ya.
<laughs> Puanım 5.
Benim de 5,5.
Islak hamburger bazında puan verecek olursak 2. Yani yapılacak en kötü ıslak hamburger ama.
Ben 3,5 veriyorum o şeyde. O
Oğlum tam tersi vermen lazım değil mi amına koyayım?
kanka ya ıslak zaten sokak şey ya böyle ya bok gibi olması olası ama ya çok güzeli nadir denk gelirim diye düşünüyorum.
Bence tam tersi amına koyayım ya.
Ya bilmiyorum ben daha kötüsünü de yedim ya.
Ya abi amına koyayım ketçap sıkacaksın, suya batıracaksın, içine köfte koyup vereceksin amına koyayım.
Ya ne bileyim vallahi ama.
Hiçbiri yokken köfte de köfte değil ama.
Ya o çocuğun çalıştığı yerden şey mi bekliyorsun ama?
O çocuğun anasını sikeyim ya. O şey gibi bir tane var ya YouTube'da küçük amına koyayım.
Harbi geri zekalı ya.
Geçen sana videosunu attım. Bir tane kadınla evlenmiş manyak bir şey çocuğu olmuş.
Ananı sikeyim hatırladım.
Ona benziyor orası ya.
Amına koyayım arkada kokoreç kesiyordu gördün mü sen? <laughs> Kesemiyordu.
Gördüm abi. Kesemiyordu amına koyayım. Onu veriyorlar.
Yandaki uyarıyordu hatta yarram ne yapıyorsun diye.
Şunu da kapat ama ya. <laughs> Amına koyayım. Ne yapıyoruz?
Videoya giriş yapmayı unuttuk amına koyayım. Yaptık mı ya da?
Ne bileyim hatırlamıyorum ya.
Yaptık ya. Kral şeye gitti işte <laughs> arkadaşlar.
Yaptık herhalde yani.
Yaptık ya. İsim aradık o kadar.
Kapanış.
O kadar isim arayıp
Kapanışta.
yaptık. Şeyi yaptık. Puanlama yaptık.
Tamam kapatıyoruz o zaman.
Yani siktir git.
<laughs> Bir şey kalmadı kanka.
<laughs> Evet.
Evet, like atın amına koyayım artık ilk videolardaki gibi bozdu bu kanal, bozdu arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Hedef
Like atın, abone olun.
20 like, 150 izlenme.
20 like gelse güzel olur. 150'den fazla oğlum artık 200 izleniyor amına koyayım.
20 like. Kanka bir video izlenmiyor.
300 abi, 300 amına koyayım.
<laughs>
Yok oğlum lan 100, en az 100 izleniyor kanka şu an.
Harbi. Ya 150 okey bence.
İlk video falan 20-25 falan olabilir. Onun dışında yükseliyor ama yani.
Tamam ya. Atın işte amına izleyin ya, ne diyeyim.
Like, yorum, o orası çocuğu da yorum atsın. Mikrofon.
En çok yorum atana 5 lira göndereceğiz. İban yollasın.
<laughs> Başka bir şey. Tamam Ahmet sen de artık yeter sakso <laughs> Gel artık. Gel Ahmet.
<laughs>
Evet arkadaşlar kapatıyoruz amına. Dur belki şu düşerse videoyu çekelim.
Allah'ım lütfen lütfen lütfen. Hay ananı götünden.
Düşmedi orası çocuğu düşmedi. Neyse. Hadi görüşürüz amına.
<laughs>
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın.
O kendisi sağ vajina daraltan sağ yoktu.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun, hoşça kalın. Sağ ol, iyi akşamlar.